Mozaik Yayınlarından herkese merhabalar. Bugün Fen Bilimleri dersinde sekizinci sınıf soru bankasının ve birinci ünitenin beşinci testindeyiz arkadaşlar. O zaman hemen teste geçelim. Beşinci testimiz mevsimlerin oluşumu, iklim ve hava hareketleri ortak soruları içeren bir test arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım. Birinci soruda dünyanın güneş etrafındaki konumu verilmiş. Buna göre yirmi bir Aralık tarihinde X, Y, Z ülkelerinde birim yüzeye düşen enerji miktarı ile ilgili bu ülkelerdeki gece süresini gösteren grafik seçeneklerden hangisine doğru verilmiştir diye sormuş. Şimdi öncelikle X, Y, Z ülkeleri nerelerde, hangi yarımkürelerde bulunuyor bunlara bir bakalım. Hemen yana yazarak gidiyorum. X kuzey yarımkürede, Z ekvatorda, şöyle kısaca ekvator diye belirtelim. Daha sonrasında Y'nin de güney yarımkürede olduğunu gördük. Şimdi artık grafiklere inebiliriz. Sorumuzu tam olarak görelim. Evet, bu grafikleri bulmak için öncelikle yirmi bir Aralık tarihinde yengeç dönencesinde yani kuzey yarımkürede ne olur? Öncelikle enerji miktarını kıyaslayarak gidelim. Enerji miktarı X bölgesinde en azdır. Kış yaşandığı için. Ekvatorda orta, en fazla ise Y bölgesindedir. O zaman buradaki enerji miktarı grafiği X'te en az, Y'de en fazla, Z'de ortanca değer olacak. Yani ekvatorda ortada bir değerde, Y bölgesi güney yarımkürede ise en fazla olacak. Evet, A seçeneğinde olabilir. Yine bakın burada B şıkkını elememiz gerekiyor çizdiğimize göre. C'ye baktığımızda yine X'te en az, Y'de en fazla, Z'de, Z'de de X'e göre daha az yapmış. Evet, C'yi de eleyebiliriz buradan. D şıkkına da yine enerjiye göre baktığımızda X'e en fazla vermiş. yirmi bir Aralık'ta kuzey yarımkürede en az olmalı. Yani enerjiye göre baktığımızda zaten cevabımız ortaya çıktı. Ama yine de gece süresinde bir kıyaslayalım arkadaşlar. Gece süresi kuzey yarımkürede en uzundur. Ekvatorda on iki saat gece on iki saat gündüzdür zaten. Daha sonrasında Y ülkesi güney yarımkürede ise gece süresi kısadır. Hatta yirmi bir Aralık tarihinde en kısa geceyi yaşarlar. O zaman X'te en fazla, Z'de on iki saat gece, Y'de ise on iki saatin altında olan bir gece süresi görmemiz gerekiyor. Cevabımız A şıkkı olduğunu tekrar burada da teyit etmiş olduk. Devam edelim bakalım. Geldik ikinci soruya. Evet, hava olayları belirli bir bölgede kısa sürede etkili olan olaylardır demiş. İklim ise bu hava olaylarının uzun yıllar boyunca daha geniş bölgelerde gözlemlenmesiyle elde edilen verilerin ortalamasıdır diye söylemiş. Buna göre yargılardan hangileri iklimle ilgilidir diye soruyor arkadaşlar. Yaşadığım yerde yılın büyük çoğunluğu yağış alır. Mesela işte bizim Karadeniz bölgesi gibi değil mi? Karadeniz iklimimiz gibi büyük çoğunlukla yağış aldığını iklimine göre söyleyebiliriz. Evet, bunu alacağız. üç gün boyunca yoğun kar yağışı bekleniyor. Bu üç günü ilgilendiren, bu hafta içinde görülen bir hava olayıdır. İklimle ilişkisi yoktur.
Bu yılın bahar aylarında beklenenin aksine hiç yağmur yağmadı. Yani bu yine e, arkadaşlar bahar aylarında yağmur yağıyormuş ama aksine bu yıl bahar aylarında yağmur yağmamış. Yani yine bakın bir yıllık bir süreçte olmayan bir durumu söylüyor bize. O zaman yine bu da hava olayıyla ilgilidir diyeceğiz. Mesela diyelim ki ülkemizde bir bölgede sürekli işte sıcak oluyor o bölgemiz. O gün yağmur yağdığını görüyoruz. Bakın bu hava olayıdır. Uzun yıllar boyunca oranın sıcak ve kurak geçmesinden bahsederse iklimle ilişkilendiririz. O zaman cevabımız A seçeneği yalnızca bir olarak bulunur. Devam edelim bakalım. Evet, üçüncü soru şu an karşımızda. Üçüncü soruda ise Mehmet Ali farklı ülkelerde yaşayan arkadaşlarıyla sosyal medya aracılığıyla farklı tarihlerde görüşmüşler. Bu görüşmelerde arkadaşların yaşadıkları ülkelerdeki gece gündüz süreleriyle ilgili verdiği bilgiler de aşağıdaki gibidir diyor. Şimdi bilgileri en son bakarız. Bize ne soruluyor? Mehmet Ali'nin arkadaşlarının yaşadığı ülkelerin bulunduğu yarım küreler ve bu görüşmelerin yapıldığı tarihler aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi konuşmaları dikkate aldığımızda Oğuz'la konuşmasında şunu söylemiş. Burada gece süresi gündüzden daha uzun. Şimdi bunu düşündüğümüzde gece süresinin daha uzun olduğu birçok tarih olabilir. Devam edelim bakalım. Hatice, benim yaşadığım yerde gündüz süreleri gece sürelerinden daha uzun. Yine bakın birçok tarihte bunu söyleyebiliriz. Yaman ne demiş? Bugün gece ve gündüz süresinin eşit olduğu yılda sadece iki kez gerçekleşen bir gün. Yani ya yirmi bir Mart'ı kastediyor, yine en azından seçeneği ikiye düşürebiliriz. Ya da yirmi üç Eylül'ü kastediyor arkadaşlar. Yaren'in dediği önemli burada. Çünkü biz bugün en kısa gündüzü yaşıyoruz diyor. Şimdi Yaren kuzey yarımkürede ise en kısa gündüzü yaşadığı tarih yirmi bir Aralık olacak. Eğer ki güney yarımkürede ise yirmi bir Haziran'dan bahsedeceğiz. Yani ayırt etmemizi sağlayan kısım aslında Yaren'in söylediği. Yine bakın Yaman'dan da yola çıkabiliriz. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'e göre gidebiliriz. O da olur. O zaman tabloları şimdi bir değerlendirelim. En kısa gündüz yani kış başlangıcını söyleyecek. Yaren kuzey yarımkürede ise yirmi bir Aralık'ta olabilir arkadaşlar. Yaren yine güney yarımkürede ise yirmi bir Haziran olabilir ama bakın burada yirmi bir Aralık'ı vermiş yine. Yani hem kuzey için hem güney için aynı işlemi zaten yapamayız burada. Daha sonrasında şurayı bir çizelim. Kuzey yarımkürede yirmi bir Aralık olabilir en kısa gündüz ama güney yarımkürede yirmi bir Aralık olamaz. B şıkkını bir eledik bakalım. Devam ediyoruz. Yaren güney yarımkürede ise yirmi bir Haziran'da bunu yaşamış olabilir. Evet, bu da dursun. Yaren kuzeyde ise e, burada Eylül'ün yirmi üçünü söylüyor. En kısa gündüz olmaz. Orada gece gündüz eşitliği olur. D seçeneğinde bakın eledik. Şimdi geldik. Yaman da bize bir fikir verebiliyor. Çünkü ekinoks tarihlerini bulmamız lazım. Yaman'da yirmi üç Eylül olabilir. Güneydeyken e, burada evet e, gece gündüzün eşitliği yaşanır.
Yine bakalım Yaman kuzey yarımkürede yirmi bir Mart'ta da olabilir. Yine gece gündüz eşitliğinin yaşandığı durum. Yine A ve C aynı anda birlikte doğru olabiliyor arkadaşlar. O zaman devam edelim şimdi Hatice'nin söylediğiyle. Benim yaşadığım yerde gündüz süreleri gece sürelerinden daha uzun. Şimdi Hatice'nin yaşadığı bölge eğer ki kuzey yarımkürede ise gündüz süreleri daha uzun olacak. Yani orada yaz yaşanıyor olacak. O zaman on birinci ayda kuzey yarımkürede, yani Kasım ayında kuzey yarımkürede gündüz süresi daha uzundur diyemeyeceğimize göre A şıkkını da buradan eledik, Hatice'den eledik. Cevabımız C seçeneği olarak bulunur. Yani mesela güney yarımkürede Şubat ayında yirmi sekiz Şubat'ta evet onlar da yaz mevsimi gündüz daha uzun olabilir. Ya da Oğuz'un söylediğine göre de doğru oluyor bakın. Burada gece süresi gündüzden uzun, gecelerin daha uzun olması. Kuzey yarımkürede otuz Eylül'den itibaren, yirmi üç Eylül'den itibaren zaten geceler daha uzun hale geliyor. Bundan itibaren olabilir arkadaşlar. Hepsine uyan seçenek C şıkkıdır. Devam edelim. Dördüncü soruya geldik. Şimdi dördüncü soruda buna göre hangi öğrencilerin yaşadığı şehirlerin hangi yarımkürede olduğu net olarak bilinemez. Net olarak bilgi veremediğimize bakacağız. Yıl içerisinde gece gündüz süreleri ve güneş ışınlarının yere düşme açıları yarım kürelere göre farklılık gösterir. yirmi bir Aralık'ta güney yarımkürede olan durumu söylemiş. Bu tarihte Oğlak dönencesi üzerine güneş ışınları dik açılarla gelir demiş. Ekinoks tarihleriyle ilgili bilgiler verilmiş arkadaşlar, gece gündüz süresiyle ilgili. yirmi bir Haziran'da ise kuzey yarımküredeki yengeç dönencesine dik açıyla düşer. Yani bütün bilgiler zaten metnin içerisinde var. Bir Avrupa projesi için bir araya gelen öğrenciler yaşadıkları şehirlerle ilgili şu bilgileri veriyor. Bakalım şimdi bu bilgilere de. Benim yaşadığım şehirde yirmi bir Haziran'da en uzun gündüz yaşanır. Evet, o zaman hemen yarım küresini bulabiliriz. yirmi bir Haziran'da en uzun gündüzü yaşayan yer kuzey yarım kürededir. Peki geldik diğerine. Yaşadığım şehirde yirmi bir Mart'ta ilkbahar mevsimi yaşar. Bizde de böyle oluyor değil mi? yirmi bir Mart bizim için de, Türkiye için de ilkbahar mevsimi başlangıcı. O zaman ilkbahar yaşadığına göre yine kuzey yarımkürede olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Daha sonrasında benim yaşadığım şehirde yılda yaklaşık altı ay boyunca gündüz süresi gece süresinden uzundur. Şimdi bunu kuzey yarımküre için de söyleyebiliyoruz, güney yarımküre için de söyleyebiliyoruz. Hangi yarımkürede olduğunu net olarak belirleyemeyiz. Çünkü altı ay boyunca gündüz süresi uzunmuş. Mesela bu e, ilkbahar ve yaz aylarından itibaren olabilir. Ama hangi yarımkürede olursa olsun bu aynısı söz konusu olacak. Onu bilemedik. Mustafa'ya geldik. Yaşadığım şehirde yılda iki kez gece gündüz süresi eşit olur. Yani yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de eşit olur. Bu kuzey yarımküre içinde böyle, güney yarımküre içinde böyle. Yine Mustafa'yı da bilemedik. Cevabımız C seçeneği olmalı arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Beşinci sorudayız.
Evet, beşinci sorumuz rüzgar, yani alçak basınç alanı yüksek basınç alanı ile ilgili bir soru. Rüzgar türbünü rüzgardaki kinetik enerjiyi önce mekanik enerjiye, daha sonra da elektrik enerjisine dönüştüren sistemdir demiş. Rüzgarın kinetik enerjisi rotarda mekanik enerjiye çevrilir. Rotar milinin devir hareketi hızlandırılarak gövdedeki jeneratöre aktarılır ve elektrik enerjisi elde edilir. Çalışma prensibi de bu şekilde verilmiş. Yukarıda K ve L bölgeleri arasına elektrik enerjisi üretmek amacıyla kurulmuş rüzgar santralinden bir bölüm verilmiştir. Hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. bir ve iki numaralı kısımları da havanın çarptığını göz önünde bulunduracağız. O zaman bakalım birinci öncülümüze. Rüzgar türbinleri A yönünde dönüyorsa. Şimdi A yönünde dönmesi demek şu şekilde dönüyor olması demek L'den K'ye bir rüzgar oluşumu demek. O zaman L bölgesi yüksek basınç alanı, K bölgesi alçak basınç alanıdır diyebiliriz. O zaman L bölgesindeki atmosfer basıncı K bölgesine göre daha fazladır da diyebiliriz. Çünkü L bölgesinde basınç fazla, yüksek basınç alanı olduğu için. Evet, buna doğru dedik. Devam edelim bakalım. Rüzgar türbinleri B yönünde dönüyorsa B yönünde dönmesi ise K'den L'ye bir rüzgar oluşumu anlamına geliyor. Bu sefer K bölgesi yüksek basınç alanı, L bölgesi alçak basınç alanı anlamına gelir. K bölgesindeki hava sıcaklığı yüksek basınç alanı olduğu için daha düşüktür. L bölgesine göre burada fazladır demiş. Dikkat edelim, daha düşük olması gerekirken bize daha fazla olduğunu söylemiş. İkinci öncülü yanlış olarak işaretledik. K ve L bölgeleri arasında sıcaklık farkı artarsa rüzgar türbinlerinin dönüş hızı artar. Evet, rüzgarın şiddeti artar. Bundan dolayı dönüş hızları artar. Aradaki sıcaklık farkından ya da basınç farkından dolayı arkadaşlar. Üçüncü öncülü de kabul ettik. O zaman cevabımız bir ve üç seçeneği, yani B şıkkı olması lazım. Devam edelim bakalım. Altıncı sorudayız. Şimdi altıncı soruda buna göre bu şehirlerle ilgili yargılardan hangileri doğru olabilir diye sormuş. Yerküre üzerinde eş yükseltide K ve L şehirlerinde yılın belirli bir ayında öğle vakti yere dik konumlandırılmış özdeş çubukların gölge boyları eşit olmuş. Buna göre hangileri doğru olabilir? Bakın, olma şansı varsa kabul edebiliriz arkadaşlar. Bakalım o zaman. Farklı yarım kürelerde yer alırlar. Mesela diyelim ki dünya üzerinde K ve L. Şurası ekvator olsun. Şöyle. Mesela K noktası kuzey yarımkürede yengeç dönencesi üzerinde. L ise güney yarımkürede oğlak dönencesi üzerinde bulunursa tam ekvatora dik açıyla geldiği yirmi bir Mart ya da yirmi üç tarihleri arasında bu bölgelerdeki gölge boyları eşit olur arkadaşlar. Uzaklıkları, mesafeleri ekvatora eşit olduğu için. O zaman farklı yarımkürelerde yer alma şansları burada var. Ekvatora olan uzaklıkları birbirine eşit. Bundan dolayı gölge boyları eşit olmuş olabilir. Ekvatora dik açıyla geldiği bir tarihte.
Ölçüm yapıldığında her iki şehre güneş ışınlarının gelme açısı aynıdır. Aynı olduğu için gölge boyları da eşit olmuş olabilir. Evet, bu da doğrudur. Yani burada değerlendirmemiz gereken K kuzeyde, L güneyde ama ekvatora eşit uzaklıkta. Ekvatora dik açıyla geldiği bir tarihte de her ikisindeki gölge boyu aynı olabilir. Yani geliş açıları aynı olduğu için yorumların hepsini doğru olabilir şeklinde değerlendirebiliriz. Yani cevabımız D şıkkı olmalı arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Yedinci sorudayız. Yamaçların güneşe karşı konumuna bakı adı verilir. Örneğin bakı alan yamaçlar güneş ışınlarını daha büyük açılarla aldığı için güneşten aldığı enerji fazladır demiş. Peki bize gerekli olan bilgi zaten bu sorunun şu iki üç cümlesi içerisinde yer alıyor. Kuzey yarımkürede yengeç dönencesinin kuzeyinde bakı yönü her zaman dağların güney yamaçlarıdır. Evet, buranın altını bir çizelim. Yengeç dönencesinin kuzeyinde bakı yönü güney yamaçları. Güney yarımkürede Oğlak dönencesinin güneyinde, Oğlak dönencesinin güneyinde bakı yönü her zaman kuzey yamaçlarıdır. Bu önemli bilgileri çizdik. Peki bize ne sormuş? Bu bilgiler ışığında güneş panelleri şekil ikide verilen ülkelerin hangi cephelerine yerleştirilirse küresel ısınmayla mücadele için etkin bir çözüm olur. Yani daha fazla enerji üretiriz anlamında sormuş. Peki arkadaşlar bakalım. X bölgesi kuzey yarımkürede yengeç dönencesinin kuzeyinde kaldı. O zaman yengeç dönencesinin kuzeyinde bakı yönümüzü söylemişti bize, güney yamaçlarıdır demişti. O zaman X için cevap güney yamaçları olacak. A ve B'yi eleyebiliriz. Devam edelim. Z bölgesi. Z bölgesi Oğlak dönencesinin daha altında kalmış. Yani Oğlak dönencesinin güneyinde bir yerde kalmış. Oğlak dönencesinin güneyinde bakı yönü her zaman kuzey yamaçlarıdır demişti. O zaman Z için de kuzeyi bulmamız gerekiyor buradan. D şıkkını da eledik bakın. X için güney, Z için kuzey kesinlik belirtiyor. Dönenceler arasında ise güneş ışınlarının yere düştüğü tarihe kadar, dik düştüğü tarihe kadar bakı yönü bazen kuzey bazen güney olur. O zaman kuzeyde güneyde doğru cevap kabul edilebilir. Cevabımız C şıkkı oldu. Bakın Y için güneyde yazsa olurdu, kuzeyde yazsa olurdu arkadaşlar. İkisini de kabul edebiliriz. Ama gördüğünüz gibi metin içinde iki bilgi var. İkisi zaten X ve Z'yi bize kesin olarak bulduruyor. Buna göre işlem yapmamız gerekiyordu. Evet, geldik sekizinci soruya. Şimdi sekizinci soruda bir yerleşim yerinde Ocak ve Mayıs ayları arasında yapılan bazı ölçümler sonucu elde edilen bulgular verilmiş. Buna göre grafiklerden hangisi doğrudur diye soruyor.
Birim yüzeyde oluşan ısı enerjisi azalmış. Yani gitgide soğumuş bu bölge, sıcaklığı düşük. Azaltarak bir grafik çizmemiz lazım. Yere dik konumlandırılan cismin gölge boyu artmıştır. Bu da daha eğik açılarla geldiğini, yani daha soğuk olduğunu o bölgenin bize gösterir. O zaman sıcaklık zaman grafiği aylara göre grafik çiziyorsak sıcaklığı azaltarak gideceğiz. Bugünden itibaren Ocak ve Mayıs ayları arasında. Zaten buradaki grafiğimiz hemen karşımızda, bakın gördük şu an. C şıkkında verilmiş arkadaşlar. Sıcaklık otuz dördün üzerinden başlıyor. on ikiye doğru Mayıs ayına kadar hep azalarak gidiyor. Yani böyle bir artışa neden olan bir etken yok. Ya da işte yine bakın önce artıyor, sonra tekrar artıyor. Bu zaten Bursa doğrudan yanlış. Gitgide sıcaklığın düşmesi lazım. Ya da burada Ocak'tan Mart'a kadar arttırmış, sonra azaltmış. Şu arada artmasını bize hiç söylememiş. Bu aylar arasında hep sıcaklığın azaldığını söylemiş. Denizli'yi de bu şekilde elemiş olduk arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Öğretmen fen bilimleri dersinde hava olaylarıyla ilgili mini bir test yapmış. Testte öğrencilerden özellikleri verilen hava olaylarına birer örnek vermelerini istemiş. Buna göre yukarıdaki mini testte tüm sorulara hangi öğrenciler doğru cevap vermiştir diye sormuş arkadaşlar. Bakalım. Şimdi doğru cevap verenleri yine hepsine doğru cevap vereni istiyoruz bu arada. Birkaç tanesini değerlendirmeyeceğiz. Hangileri hepsine doğru cevap vermiştir dediği için bakalım canlılara ve çevreye zarar verebilen bir örnek. Yağmur sel oluşumunda zarar verebilir. Dolu yağdığında yine zarar verebilir. Kasırgalar yine çevreye zarar verebilir arkadaşlar. Üçü de doğru cevap verdi burada. Eleme yapamadık. Yeryüzüne yakın bölgede oluşur. Buna cevap olarak çiğ diyebilir, kırağı diyebilir, sis diyebilir. Evet, sis cevabı doğru olur. Kırağı cevabı doğru olur ama kar atmosfere yakın yerdedir. Bir yanlış bile yaptığı için Levent'i burada eledik. Oluşumunda donma olayı etkilidir. Kar ya da dolu dememiz lazım ya da kırağı dememiz lazım. O zaman dolu cevabı her ikisi için de doğru olur arkadaşlar. Basınç farkına bağlı olarak gerçekleşen yatay hava hareketidir. Rüzgar ya da daha şiddetli olan fırtına örnek olarak verilebilir. Yoğuşma olayıyla gerçekleşir. Evet, her ikisi de yağmur cevabını vermiş. Yoğuşma olayıyla ilgili bu örneği de kabul edebiliriz. O zaman Mert ve Çetin bu şekilde doğru cevap vermiş olacak arkadaşlar. Burada Levent'i zaten yeryüzüne yakın yerdekinden de elemeyi yapabilirsiniz. O zaman sorularımızın, bu testteki sorularımızın sonuna geldik. Umarım siz de soruları doğru cevaplamışsınızdır. Eğer anlamadığınız sorular olduysa videodan da öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Eksiklerimizi bu şekilde kapatalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.